Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma ve hoş geldiniz. İlk önce abone ol, like at arkadaşlar. Bir dahaki videoma demiştim, like istiyorum demiştim. 15 like geldi. Şunu 20'ye çıkartalım arkadaşlar. Bir de bir kızdığım konu var arkadaşlar. 80 olup da aboneden çıkmayın. Çıkarsanız ben de çıkıyorum. Haberiniz olsun. Bugün yağışlı bir hava var. Şöyle hava yağışlı. Şu anda çiliyor. Şu an şu ikisine isim istiyorum ya da şunu istiyorum. Arkadaşlar Kara Murat'ın tavuklarını aldım. Neden diye bir sorun. Çünkü arkadaşlar Kara Murat'ın tüylerini yemişler. Kara Murat'ın tüylerini yemişler. Bir videoda gene inceleyeceğim. İnceleme videosu bayağı izlendi. Çok iyi değil ama 80 izlenmiş olsun. Lütfen ama lütfen abone olun. Aboneden kimse çıkmasın yani. Abone olun, istersen olmayın ama aboneden çıkmayın arkadaşlar. Çıkarsanız ben de çıkacağım. Yani istemiyorum yani, senin abone olmak istemiyorum diyorsanız yorumlara yazın yani. Evet arkadaşlar, o konuyu kapatalım şimdi. Gördüğünüz gibi bitti. İsvenç kümesim. Gördüğünüz gibi. 1+1 getireceğim dedim ve getireceğim. Yani paramız çuvaldığında yani. Hani biz de sokaktan bulmuyoruz parayı yani. Böyle hepsi maşallah. İki tavuk burada işte, damızlık tavuklar burada. Daha şu yumurtaya başlamadı ama olsun. Şubat'ta alacağım Hint horozumdan yavru. Paşa gel buraya. Arkadaşlar bunun ismi Paşa. Şu anda göremiyorsunuz benim elimde. Şöyle göstereyim beyefendi. Şöyle bunun ismi Paşa koydum ben. Bayağıdır 2-3 senedir bende. Böyle Hint kırması var. Şurada bir tane hasta tavuğumuz var. Nasıl hasta oldu ben anlamadım. Siz de yorumlara yazın. Arkadaşlar mesela siz nasıl hayvanlar besliyorsunuz? Kaç tane hayvan besliyorsunuz? Yorumlara yazın. Mesela neler yapayım? Bu tavukları satayım mı? Şuradan daha 2-3 tane daha bölme yaparım. İstiyorsanız yorumları yazın yani. Yorumlarınız benim için değerli arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Oy, üçkağıtçılar. Hepsi dışarı çıkmak istiyor ama bugün yağışlı bir hava var. Ondan dışarı çıkartmayacağım. Orada damızlık horozlar duruyor yanında bir tavukla. Bu hepsine böyle hepsi maşallah deyin. Çilli de şu çilli diyorum ben ona. Çilli kaç yaşında diye soranlar olmuş. Arkadaşlar çilli 2 yaşında. 2 yaşına yakın. 1,5 yaşında yani. Böyle Hint tavuğumuz 1 yaşında. Öteki daha aylık 10 aylık bir şey ama yumurtlamıyor. Bu üçkağıtçı gidip de kafesin üstüne pokunu bırakacak. Ama ben ona izin vermiyorum. İn in in.
Lan kapıyı açmayın. Kapıyı açmayın. Gel buraya gel. Gel buraya mı istersiniz siz? Yumurta toplama videosu gelecek. Haberiniz olsun. Bugünlük olsun. Allah'a emanet olun. Abone olun lütfen. Kimse aboneden çıkmasın. Bay bayın. Kendinize iyi bakın kardeşlerim.